Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber harika bir tarif deneyeceğiz. Öncelikle e, irmikli pasta yapacağız. Bu şekilde bir litre sütümü tencereme alıyorum. Bu muhallebisi için olan bir tariftir.
Bir şey olmadı aşkım.
bir su bardağı irmiğimi ekliyorum. bir su bardağı şekerimi ekliyorum. bir paket vanilyamı ekliyorum. Güzelce topak topak olmayacak şekilde karıştırıyorum. Ocağıma alıyorum. Ee, kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp biraz beş on dakika bekletiyorum. Öncelikle kabımı ıslatıyorum. Kabımın ıslak olması önemli. Bunu es geçmeyin. Muhallebim oldu. Bu şekilde döküyorum kalıbıma. Bunu dolapta iki saat soğumaya bırakıyorum. Bu şekilde üzerine burçak bisküvisi ekleyip iki saat buzdolabında beklettikten sonra bir servis tabağına ters çeviriyorum. Ardından iki adet ince ince doğradığım muzumu bu şekilde ekliyorum. İntizamlı dizmek önemli. Her dilimine eşit gelmeli. Üzerine beyaz çikolata sosu döküyorum. Hazır çikolata sosu iki buçuk su bardağı sütle hazırlamıştım. Siz de üzerindeki tarife göre uygulayabilirsiniz. Bu şekilde döktüm. Kullandığım beyaz çikolata bu şekilde. Güzel, her tarafını eşitçe yayıyorum. Üzerine bir şey süslemenize gerek yok ama ben çok boş olduğu için biraz damla çikolatası serdim. Serptim yani. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz farklı bir şekilde de süsleyebilirsiniz. Gerçekten harika. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tam tariftir. Tam tarifin ne kadar kullandığım açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde servis tabağına alıyorum. Katmanlarının nasıl güzel olduğunu görüyorsunuz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Bu şekilde pratik tarifler gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi günler.